Selamun aleyküm anne.
Ve aleykümselam. Bugünlerde keyifli olduğunu görüyorum. Hastaneden geliyorsun değil mi?
Sence nereden olabilir?
Ne düşündüğümü söyleyeyim mi?
Yok öyle bir şey. Şu sıra hastane hayli yoğun. Ve hastaların hepsi uslu birer çocuk.
<laughs> Sahi mi?
Hı hı.
Aima bana bugün ağır bir hastanın geldiğini söylemişti. Beyin hasarlı ve durumu kritikmiş.
Evet ama gerekli müdahaleyi yaptık. Şimdi durumu iyi. Öyle değil mi Aima? Ha?
Evet. Sen kritik durumların üstesinden iyi geliyorsun. Bu işte uzmansın.
Neyse. Ben çok açım anne. yirmi dört saattir bir şey yemedim. Lütfen.
Tamam, on dakika sonra yemek hazır olur. Git duşunu al. Hasan'a da yemeğe gelmesini söyle.
Aima, Hasan'a sen haber ver.
Efendim, yemek hazır.
Hı? Tamam, sen git.
Tamam.
Dinle.
Evet.
Hadiye söyle de beni görsün.
Hemen.
Beni istemişsin baba. Yemek hazır.
Evet, önce sana bir şey sormalıyım.
Nedir?
Dekan yardımcısıyla görüştün mü evlat? Ona ne dedin?
Sana bir şey mi söyledi?
Sadece söylemedi, onay belgesini de verdi. Ne demek bu, söyle.
Doktor Talal dört aylığına İngiltere'ye gidiyor. Onun yerine derslere girmemi rica etti. Bunda ne sorun var baba?
Sen aklını mı kaçırdın oğlum ha? Ha?
Ne oluyor? Hadi ne yaptı?
Talal'ın yerine derslere o girecekmiş. Zaten her gün yirmi saat çalışıyor. Delirmek mi istiyor bu?
Bu kadar kızacak ne var baba? Sadece iki gece nöbetim var. Diğer günler vaktim boş.
Aklını kullan. Önce kendini düşün Hadi. Ona durumu izah et. Senin önceliğin Amerika'ya gitmek. Bunun için çalış.
Ama o özellikle beni istedi baba.
Elbette ki seni ister Hadi. Senin iş ahlakından, kabiliyetinden yararlanmak istiyor. Yerine kimin bakacağı fakültenin sorunu. Senin sorunun değil evlat.
Tamam, aa, lütfen bu konuyu kapatabilir miyiz? Hadi gidip yemek yiyelim. Bunu daha sonra konuşuruz. Sakin ol.
Ben aç değilim anne.
Hadi, hadi.
Nereye abi, yemeyecek misin?
Şehriyar. Tamam hadi. Gel yemeğini ye canım.
Sorun ne? Ne oldu? Her şey yolunda mı? Hadi'nin yüzünden düşen bin parçaydı.
Merak etme sen. Yok bir şey.
Demek öyle. Tamam. Haklısın, hep unutuyorum. Neden bana söyleyesin ki? O sizin gözde oğlunuz. Aynını ben yapsam ne derdiniz? Beni sorumsuzlukla, aptallıkla suçlar, acımadan yargılardınız, evet. Ama o doktor Hadi. Senin altın çocuğun. Kusursuz doktor Hadi.
Hiç vazgeçmeyecek misin Hasan? Ne kadar ağır konuştuğunun farkında mısın? O senin abin.
Kesinlikle o benim abim. Ama ben neden kardeşi gibi hissetmiyorum acaba? Neden biliyor musun? Çünkü ikimize olan hislerin aynı değil. Çok farklı. O senin önceliğin. Öyle mi değil mi?
Bir daha böyle şeyler söylemeyeceksin. Anladın mı? Yoksa...
Şehriyar lütfen. Lütfen. Lütfen, lütfen. Gel gidelim. Unut bunu. Hadi gel gidelim. Gidelim. Neyin var? Bana aç olduğunu söylemiştin. O halde neden yemek masasında değilsin?
O kadar aç değilim. Acıktığımda yerim anne.
Neden? Ne oldu?
Ne olduğunu bilmiyor musun? Eve yorgun geliyorum. Babam
Oğlum, yapma böyle. Bütün babalar bazen böyle söylenir.
Neyi yapmayayım? Hayatımla ilgili hiçbir kararı kendim alamaz mıyım? Ne zaman geleceğimle ilgili bir şey söylesem babam üzülüyor.
Bu doğru değil Hadi.
Değilse ne anne? Ben çocuk muyum? Ömrüm boyunca onun elini tutarak mı yürüyeceğim? Bir süre derslere ben girsem ne olur? Ne var bunda? Doktor Talal bana güveniyor.
Anlıyorum Hadi ama senin sağlığın bundan daha önemli. Kendini riske atıyorsun canım. Bu kadarını bünyen kaldırmaz.
Bunu sen mi söylüyorsun? Hani Allah katında doktorluk kutsal meslekti. Siz farklı mıydınız anne? Gece gündüz çalışıyordunuz. Şimdi sıra bana geldi ama ben geri çekilmeliyim, yorulmamalı, sağlığıma dikkat etmeliyim, öyle mi?
Peki tamam. İstersen bunu konuşmaya sonra devam ederiz. Ama şimdi gel ve sofraya otur. Sen de çok iyi biliyorsun ki baban sen olmadan ağzına lokma koymaz. Lütfen.
Tamam, geliyorum. Bana duygusal şantaj yapıyorsun anne.
<laughs> Gel mutlaka, tamam mı? Bekliyor olacağım.
Nedir bu sululuk? Ben senin büyüğünüm. Biraz saygılı ol.
Büyük olan sen misin ben miyim? Suratın niye asık? Seninki yine tersledi mi yoksa? Aslında seni dinlemeyi çok isterim. Ama önce babamla ne olduğunu söyle.
Şu sıra tek derdi okulda öğretmenlik yapmak, derslere girmek. Derslerimize o girecek.
Sınıfımıza ders mi verecek? Anlaşıldı. Beni zorda bırakmanın yeni yollarını arıyor, evet.
Neden olumsuz düşünüyorsun Hasan? Her şeyi bu kadar üstüne alınman şart mı?
Ne demek bu? Bir saniye kal orada öyle. Mesafeyi koruyalım. Fazla samimi olmaya gerek yok. Böyle iyi. Seni dinliyorum.
Sana bir şey soracağım.
Ne soracaksın?
O dosyayı, sunumu kimin hazırladığını biliyor musun? Hadi.
Hadi mi? Bu da ne demek?
Evet. Ama Khajista hazırlamış gibi gösterdi. Evdeki kemiği de o vermişti. Şimdi de sizin derslerinize girmeyi düşünüyor.
Bundan ne anlamam gerek?
Aklından geçenle bir ilgisi yok. O benim abim, onu tanıyorum. Kalitesini, tercihlerini iyi bilirim. Yani Hadi ile o köy... Köylü... Yok artık, bence böyle bir şey söz konusu bile olamaz.
Ama Hasan, sana söylüyorum. Bu eğer bir gün olursa...
Zehir mi içeceksin? Ben ayarlarım. Şaka bir yana dinle. Hadi böyle şeyleri seven biri. İnsanların ona değer vermesini ister. Kemiği bu yüzden ona verdi. Sunumu da onun için hazırladı. Derslerimize de bu yüzden girecek. Gerekirse uykusuz kalır. Aptal herif.
Ağzını topla. Bir gün olsun düzgün bir şey söyleyemez misin sen?
Tabii ki söylerim. Film izlemeye geldim ve sen yerimde oturuyorsun. Dışarıdan yemek söyleyeceğim. İstediğin bir şey varsa söyle. Ben ısmarlıyorum.
İstemiyorum.
Sonra benimkilere ortak ol diye mi? Olmaz. Al. Seç bir şeyler. Hey! Sen deli misin? Kalk git buradan hadi. Ben yalnız film izleyeceğim. Hadi git git. Hacesta'yı düşünerek kafayı ye. Çıkarken kapıyı da kapat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.